Demir.
Efendim?
Telefon.
İyi, ne yapayım?
Telefonu çalıyor.
Ya çalsın, açmayınca kapatıyorlar zaten.
Oğlum açsana şunu, belki önemli bir şeydir ya.
Ya of. Al, Demet arıyor, çok önemli bak.
Bunun içinde ne olduğunu söylemeyecek misin bana?
Ya amma sabırsız bir adamsın sen ya. 5 dakika sonra göreceksin içinde ne olduğunu zaten. Şşş. Sen burada duruyorsun.
He. Ya oğlum amma merasim yaptın ya. Demir! Böyle bir şey yapmadın değil mi? Böyle bir şey yapmadın.
Yaptım canım, hem de öyle bir yaptım ki.
Oğlum sen var ya, sen manyaksın lan. Demir.
Nasıl oğlum? He?
Oğlum bu muhteşem bir şey lan.